CANTV 24 televizyonu program yapımcısı Muammer Yıldıztaş'ı Türkiye Diyanet Vakfı Genel Müdürü İzani Turan'ı ziyaret ederek vakıf çalışmaları hakkında bilgiler aldı. Gerçekleşen ziyarette açıklamalarda bulunan Türkiye Diyanet Vakfı Genel Müdürü İzani Turan, yapılan çalışmalar ile ilgili olarak bilgiler verdi.
Evet efendim, bugün Bursa Müftümüz Yavuz Bey ziyarete gelmiştik. Burada bir sürprizle karşılaştık. Türkiye Diyanet Vakfı Genel Müdürü İzani Turan Beyefendi. Aynı zamanda emekli eski Bursa Müftüsü kendisi. Sağ olsun bizi kırmadı efendim. Türkiye Diyanet Vakfı çok önemli projelere, işlere imza atıyor şu anda Türkiye'de. Önemli bir etkinliği var. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle ben bu sohbet konusunda beni kırmadığınız için çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim.
Evet, yorgun olduğunuzu, bir programdan çıktığınızı biliyorum ama ben rica ettim. Efendim, kısaca bize Türkiye Diyanet Vakfı'nın çalışmalarıyla ilgili bilgiler verebilir misiniz?
Memnuniyetle. Öncelikle ben de çok teşekkür ediyorum ilgi alakanız için. Diyanet İşleri Başkanlığımız öncelikle bu milletin temel harcı mesabesindedir. En güvenilen veyahut da en çok güvenmemiz gereken bir kurum olduğu izahtan varistidir. Bunu şunun için söylüyorum. Böyle iplikle bağlı değil devletine, milletine. Biz gönülden bağlı bir kurumuz. Milletimizin hayrı, devletimizin hayrına ne varsa bu kurum hep orayı kendisine adres bilmiştir, mekan bilmiştir, mesken bilmiştir. Dolayısıyla Türkiye Diyanet Vakfı da Diyanet İşleri Başkanlığı ile irtibatlı bir vakıftır. Sivildir, vakıftır ama Türkiye Diyanet Vakfı'dır. Hem Türkiye'nin ismini taşır, hem Türkiye'nin vakfıdır, hem de Diyanet ismini taşır, Diyanet'in vakfıdır.
Diyanet'in vakfıdır.
Türkiye Diyanet Vakfı ne yapar? Türkiye Diyanet Vakfı hayatla ilgili, insanla ilgili, tabiatla ilgili, kainatla ilgili hangi alan varsa Türkiye Diyanet Vakfı oradadır.
Şimdi daha dün mesela Düzce'deydik. Niye Düzce'deydik? Orada bir deprem oldu. Ben saat daha 4'te depremle uyandığımda hemen baktım nerede olmuş? Ankara'daydı. Nerede olmuş? Düzce'de. Biz Diyanet Vakfı ekibi olarak başkanlığımızdan genel müdürlerle beraber evvel emirde hemen Düzce'ye intikal ettik. Bizim mobil ikram aracımız var. Yemek aracımız. Hala daha şu anda orada vatandaşımızın yanında evine giremeyenlere sıcak çorba ikram ediyoruz. Çay ikram ediyoruz. Aş ikram ediyoruz. Gürsu patlamasında oradaydık. Zaman geliyor ki kar yağıyor, insanlar yolda kalıyor, Diyanet Vakfı orada. Zaman geliyor ki gözyaşı dinmeyen mağdurların, mazlumların coğrafyasındayız. Nereden bahsediyorum? Afrika'dan bahsediyorum. Balkanlardan bahsediyorum. Türk Cumhuriyetlerinden bahsediyorum. Zaman geliyor, biz onların taleplerine yetişmeye çalışıyoruz. Zaman geliyor ki biz onların üzerindeki yükü kaldırmak için biz buradayız diyoruz. Türkiye ve Türkiye Diyanet Vakfı beklenendir, arzulanandır, umut beslenendir. Biz umutları yeşertmek için varız. Hangi alanda? Bakın, nerede bir yetim varsa biz oradayız. Mesela milletimizden zekatlarını aldık, daha doğrusu milletimiz bize zekatını emanet etti. 140 milyon civarında bir zekat emanet etti. Bizim bu zekatların kuruşu kuruşuna, lirası lirasına muhasebesini yapmışızdır. Hesabı açıktır. Nereye gidiyor? Öğrencilere gidiyor. Fakire gidiyor. Fukaraya gidiyor. Yetim gidiyor. Garibe, kurabaya gidiyor.
İhtiyaç sahipleri.
İhtiyaç sahibi. 525 bin hisse kurban aldık. Nereye dağıttık? Türkiye'nin dört bir yanına dağıttık ve dünyada aç, susuz, sefil olan bölgelere götürdük. Su kuyuları açtık. 1150 civarında su kuyusu açtık. 25 yıl garantili vakıf çeşmeleri oluşturduk. Vakıf çeşmeleriyle bizim ecdadımızı, ülkemizi tanıtmış olduk. İnsanlar şu bayrağı gördüklerinde uzaktan ellerini açıp dua ediyorlar. Biz bu zekat paralarıyla garip, kuraba, yetim, fakir çocuklarını okutuyoruz.
10 bin civarında bizim burslu öğrencilerimiz var. Her türlü masraflarını yurtlarımızda ve onların burslarıyla beraber barınmaları için bu alanda sarf ediyoruz. Değişik ülkelerde okullarımız var. Keşke imkan olsa da bütün ülkelerde bunu oluşturabilsek. Keşke imkanımız olsa da elimizin uzanmadığı dünya üzerinde bir tek mağdur kalmasa, aç kalmasa, susuz kalmasa.
Evet.
Keşke imkanımız olsa kimse evsiz, barksız, elbisesiz, ayakkabısız kalmasa. Ama takdir edersiniz ki milletimiz bize ne kadar emanet ediyorsa, nereleri işaret ediyorsa, ne yapmamızı istiyorsa onlardan almış olduğumuz emanet emrini onların istediği istikamette bunları harcıyoruz.
Hocam o kadar güzel şeyler anlattınız ki bunları acaba Türk toplumuyla yeterince paylaşabiliyor musunuz? Yani ben mesela şimdi bunları dinleyince biraz da böyle Türkiye'deki sosyal hayata, içtimai hayata çok böyle dışta olan biri değilim ama mesela ne kadar bu konularda eksik olduğumu anladım. Ben bu konularda eksiksem halkın işte bir kısmı demek ki bunları şu anda bu hizmetlerden bir haber. Şunu da söyleyeyim, buna bir açıklama yaptıktan sonra gittiğiniz yerlerde nasıl karşılanıyorsunuz? Bir kurtarıcı gibi mi? Ve sizi insanlar orada hakikaten gönül evlerinde misafir edip çok memnun oluyorlar mı? Diğer bir, fazla zamanınızı almayacağım. Diğer bir sorun, dışarıdaki bu çalışmalarınızı hakikaten kalitesini anlattıktan sonra gençliğe ve içerideki insanlara ve gençliğe ne tür bir çalışmalar yapıyorsunuz? Bir de onu öğrenmek istiyorum.
Şimdi birinci madde olarak evet, tanıtım özürlüyüz, bunu kabul ediyorum. Tanıtımımızı çok iyi yapamıyoruz. O da bizim biraz kültürümüzden gelen, hani işte sağ elin verdiğini sol el bilmesi bir inanışımız var ya, biraz o işin bereketi kaçmasın diye çok reklama girmiyoruz.
Hı hı.
Ama teşvik bakımından bugünkü şartlarda bunun zaruri olduğunu da artık düşünmeye başladık.
Daha fazla sağ ellerin vermesi için bunların gösterilmesi lazım.
Evet, evet, gösterilmesi lazım. Gençliğe yönelik olarak yani bizim olmazsa olmaz hedeflerimizden birisi neslimiz, Türk gençliği içindir.
Türk gençliği için diyorum yani.
Yani onun için bizim bütçemizin kahir ekseriyeti şeydir, eğitime tahsislidir. Mesela bugün Bursa'da iki okula gittik. Ne yaptık orada? Hediyem kitap olsun kampanyasını başlatmıştık.
Bir okulumuza 1000'e yakın kitap hediye ettik. Bir ilköğretim okulumuza. Bir İmam Hatip Lisesi'ne de 700 civarında kitap hediye ettik. Oradaki öğrencilerimizle, çocuklarımızla, gençlerimizle buluştuk. Ve bizim hedefimiz şu, Türkiye'de eline kitap almayan bir öğrenci, kütüphanesi kitapsız kalan bir okul, kitaptan mahrum olan hiçbir kimse kalmasın gibi bir arzu. Hediyem Kur'an olsun faslında bugüne kadar biz 1,5 milyon Kur'an-ı Kerim'i dağıttık. Diğer ülkelerde nasıl karşılanıyoruz? Diğer ülkeleri bırakın, az önce Düzce'yi söyledim ben. Dün Düzce'de bir vatandaş nedir biliyor musunuz bizi görünce? Sizi bekliyorduk dedi.
Çok harika.
Yurt dışında mesela ihtiyar bir ninenin kapısını çaldı. Görünce ellerini açtı, başladı dua etmeye. Ne ihtiyacım var? Hiçbir ihtiyacım yok. Burada bir türkü gördüm. Sizi gördüm ya. Ben hiçbir ihtiyacım yok. Sizin burada olmanız bize yeter.
Geç bile kalmışız.
Sizin burada olmanız yeter. Bunlar çok önemli şeyler.
Çok güzel duygular.
Evet.
Hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Zaten çok yorgun bir halde olmanıza rağmen bizimle bu röportajı gerçekleştirdiniz. Evet efendim, Diyanet Vakfı Genel Müdürü, Türkiye Diyanet Vakfı Genel Müdürü İzani Turan Hocam'la eski Bursa Müftüsü Bursa'da tam müftülük binasında bir araya geldik. Rabbim nasip eyledi. Çok da güzel bir söyleşi oldu. Ben huzurlarınıza tekrar kendisine teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Erzincan'a buradan bir mesajınız var mı efendim?
Aa, Can Erzincan. Vallahi selam vermesek yolumuzu kesersiniz.
<laughs> Allah razı olsun.
Çünkü ben de Erzurumluyum.
Eyvallah.
Dolayısıyla selam vermeden olur mu? Biz can cana, kan kana artık dostlarız.
Hocam çok teşekkür ederim. Sağ
Tabii çok selam var ayrıca.
Sağ olun hocam. Çok sağ olun.